Merhaba arkadaşlar, Kader'in El Emeği YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere boncuk oyasının yapımını anlatacağım. İlk öncelikle ben böyle sade lacivert bir yazma kullandım. Hep beraber isterseniz yapımına başlayalım. Bu şekilde örneğimiz. Çok ağır ve hafif bir örnek. Ağır duruşu var ama yapımı o kadar hafif ki hepinizin yapmasını tercih ederim. Bu şekilde. İlk öncelikle zürafamızı çekiyoruz. Hemen iğnemi alıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ben boncuk iğnesi kullandım. Gördüğünüz gibi boncuk iğnesi boncuklardan iyi geçebilmesi için. İlk öncelikle benim böyle bir bantım var. Bunu parmağıma yapıştırıp sonra başlayacağım. Siz bantsız da yapabilirsiniz. Açamıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum. Böyle. Yine iki parça daha kesiyorum. Ve bu şekilde. Bu bantı ters çevirerek parmağımın üzerine koyuyorum. Ve bunu da bu şekilde tersten parmağıma yapıştırıyorum. Arta kalan yeri de kesiyorum. Yanlışlıkla bir parça daha kestim onu da. Evet arkadaşlar, bu şekilde bantımızın içerisine boncuklarımızı yapıştırıyorum. Bu şekilde boncuklarımızı da yapıştırdık ve örneğimizin yapımına başlayalım. Evet. Hep beraber yapımımıza başlayalım. İlk öncelikle iğnemizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir iki tane zürafa altına zürafa yapmıştım zaten ve iki tane arasında boşluk bırakıp buraya bir tane boncuk alıyoruz. Bu şekilde bir tane boncuğumuzu alıp ve hemen yanındaki zürafaya sabitliyorum. Evet, bu şekilde hemen boncuğun altında giriyorum.
Boncuğu içeri almamız lazım. Evet, bu şekilde bir tane zürafa yaptım boncuğun üzerine. Sabitliyorum. Hemen boncuğun üzerine yaptığım zürafanın içerisine giriyorum. Bu şekilde bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Ve o sinek kanadının içerisine giriyoruz. Ve hemen bir tane boncuk alıyoruz. Ve sabitliyoruz. Evet. Ve tekrardan aşağı iniyoruz. Evet, orta bölmelerimiz bu şekilde oluyor. Yine aynı şekilde sinek kanadı yapıyoruz. İçerisine giriyoruz. Bu şekilde. Hemen bu yaptığım zürafaya sabitliyorum. Sabitlemediğiniz zaman, buraya geçtiğiniz zaman daha da kötü duruyor. Bu şekilde dik durmasını sağlıyoruz. Ve iki tane arasında boşluk bırakıyoruz. 1 ve 2. Evet. Üçüncü zürafaya bir tane boncuk alıp giriyoruz. Yine aynı şekilde yaptığımız zürafanın içerisine giriyoruz.
Evet, sinek kanadımızı da yaptık. Ve yine boncuk alarak, ay pardon. İlk öncelikle içerisine giriyorduk. Bu şekilde. Ve şimdi boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Evet, ben bu şekilde boncukları burada daha sık yaptım. Burada birazcık boncuğumu gördüğünüz gibi oynuyor. Hemen 3 tane daha boncuk alıyoruz. Evet, 3 boncuğumuzu aldık. Bu şekilde hemen boncuğumun yan tarafına sabitliyorum. Bu şekilde 4 tane boncuk oluyor. Gördüğünüz gibi. Oyayı döndürerek yapıyoruz. Her boncuğun arasına, daha doğrusu üstüne bir tane zürafa çekeceğiz. Görünüşü çok zor gelse de aslında çok basit bir örnek. Bu şekilde zürafa yapıyoruz. Her bir boncuğumuzun üzerine. Evet. Üçüncü boncuğumuzun üzerine de yapalım. Bu şekilde yine çeviriyoruz. Ve yaptığımız zürafanın içerisine giriyoruz. Evet. Zürafanın içerisine girdik. Ve 3 tane pırpır yapıyoruz. Anlayabilmeniz için birazcık yavaş yapıyorum.
Bu şekilde. Yine yandaki zürafaya giriyoruz. Tam 9 tane pırpır yapıyoruz. Her bir zürafanın başına üçer tane. Ve son zürafamızın içerisine giriyorum. Evet, bu şekilde. İlk zürafamızı birazcık sıkı yapmışım. Siz bir tık büyük yapabilirsiniz. Boncuklarınız çok sallamayacağı derecede. Evet. Bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi. Ve ben hemen şurasına sabitliyorum. Çiçeklerim yan tarafı düşmemesi için. Bu şekilde hemen aşağı iniyorum. İlk yaptığım zürafanın içerisine. Bu şekilde. Ve yine sinek kanadı yapıyoruz.
Yine hemen dip tarafına sabitliyoruz. Bu şekilde. Yine her birinin arasında iki tane boşluk bırakıyoruz. Yine tekrardan anlatayım. Bir tane boncuk. Boncuğun üzerine bir tane zürafa. Evet. Yaptığımız zürafanın içerisine giriyoruz. Bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Sinek kanadının içerisine giriyoruz. Yine tekrardan bir tane boncuk alıyoruz. Bu şekilde boncuğumu, arada kalan boncuklarımı bu şekilde sabitliyorum. Üzerine bir tane zürafa ve yine aşağı iniyorum. Bu şekilde tekrardan bir tane daha çiçeğimizi kuralım. Yine dibine sabitliyoruz.
Arasında iki tane boşluk ve üçüncüsüne boncuk takıyoruz. Bu şekilde. Yine tekrardan bir tane boncuk alıp sabitliyoruz. Bu şekilde 3 tane boncuk alıyorum. Evet, 3 tane boncuğumuzu aldık ve yazmamızı ters yöne çeviriyoruz. Her bir boncuğun üzerine bir tane zürafa. Bu şekilde. Evet, yine ters çeviriyoruz. 3 tane pırpır yapıyoruz. İlk öncelikle bir sabitleyelim.
Ve hemen ipimizi takalım. Evet, ipimizi taktık. Ve üçüncü zürafamızın içerisine 3 tane fırfır yapıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Çok şık bir model. Herkese tavsiye ederim. Ve sabitliyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. Bu şekilde. Bu arasını tekrardan gösteriyorum. Hemen dibine sabitliyoruz. İki tane boşluk. Hemen üçüncüsüne bir tane boncuk alıyorum. Bant yardımıyla boncuklarınızı yapabilirsiniz. Aşırı kolay ve pratik oluyor. Bu şekilde zürafamın içerisine giriyorum. Bir tane boncuk alıyorum.
Bu şekilde bir tane de hemen zürafa yapıyorum ve aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Videomu beğenip abone olmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için zili aktif bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.